Ve merhaba. Mars'ın retro olduğu İkizler Burcu'nda bir dolunayla karşı karşıyayız. Ayın 8'i olmuş bile. Bu yılı da bitiriyoruz. 8-12-2022. Yine toplamımız 8'e mi gidiyor? Evet. <laughs> Yine toplamımız 8'e gidiyor. Yani ruh kartı da 8, kişilik kartı da 8. Güç savaşlarının olabileceği ve bunun tabii ki ihtimallik oranının <laughs> çok yüksek olduğu bir dönem. Gerek var mı? Gerek yok Mars Retro'da, gökyüzünde. Ama hepsini gökyüzüne atarsak bir yana, sonuç olarak tarottan konuşuyoruz. Sevginin, merhametin, gönülden ilginin, sonsuz birlikteliğin aslında desteklendiği bir gün. Egoyu yerle yeksan edecek olaylar yaşamamak için diyeyim. Çok da kimseye ne dalaşın ne bulaşın. <laughs> Eğer ki birisiyle herhangi bir tartışmaya girerseniz kart der ki burada egon ön plana gelir. Gücü hissetmek güzel, gücü yaşamak güzel tabii ki. Güç ile var olmamak, sadece gücü hayatımızın içinde kullanmak şartı ile. Bugünün böyle bir enerjisi var ez cümle arkadaşlar. 8 Aralık Yay burcunda İkizler'de olan Dolunay böyle bir enerji çalıştırıyor. Ama ben kendimden şöyle ele alırsam, geçen sene tamamlayamadığım şeyleri bu sene tamamlamış olmayı tercih ediyorum dedim. Geçen sene demek ki bu dönemlerde bir içe kapanmam gerekiyormuş. Bir kendimi dinlemem gerekiyormuş. Bir bedenimi dinlemem gerekiyormuş. Geçen sene ben bunu ay sonuna bırakmıştım biraz. Demek ki ay başında yapmam gereken hamleleri yapmamışım. Bu sene onu yaptırttı bana. Hastalandım, içe kapandım, eve kapandım gibi gibi gibi. Dikkat edin. Geçen seneki bu dönemlerde neyi eksik yaptıysanız, yanlış yaptıysanız onun şöyle bir düzeltmesi geliyor. Bu kendimle beraber bu konuya mutabıkım diyebilirim. Evet, şimdi bakalım bu dolunay tüm burçlara neler neler getirecek. Tabii ki ateş grubu koçlarla başlıyoruz. Koçlarda bir Kupa ası çalıştı. Aşka yelken açmaya niyetli herhalde koçlarımız. Kartlarımız ne der? Yeni ve olumlu duygusal tecrübe, tatmin edici romantik ilişkiler, derin ve istikrarlı spiritüel içgörüler. Evet, koçlara çok da hani yaşantılarında olmayacak bir şeymiş gibi gözükse de aslında tabii ki <laughs> ikizler koç aksındaki tutulmalara yaklaşırken hayatlarına illaki bir değişiklik katacaklar. Birliktelikleri ateşli yaşayan koçlar belki artık bu dönemde bir ateş grubu olan yaydaki dolunayla beraber sevgiyi hissetmeleri gerektiğini ve bütün hücrelerinde bunu hissederek yaşamaları gerektiğinin algısına varacaklar diye düşünüyorum. Belki bugüne kadar kendilerini bu konuda es geçtiler ama bu dolunay onlara duygusal anlamda farklı yeni tecrübeler ve aslında yaşamaları gereken de bir akışı getiriyor. Bakalım yaşarlar mı, yaşamazlar mı? Onları da kendileri bilir. Boğa ve yükselen boğalar için bakalım ne söylüyor kartımız? Bir Mikail'den ikili kılıç ikilisi verdi. Bir kararsızlık sanki, bir düşünce hali ama her şey o anda iyi olması gerektiği gibi geliyor karşımıza. Bakalım ne diyor? Her şey daha iyi olacak. Sadece bir karar vermen gerekiyor. Bir problemi aşırı aşırı analiz ediyorsun ve bir orta yolu bulman gerekiyor. Evet. Bu kadar çok ıdıklamaya bıdıklamaya gerek yok diyor. Aklın yolu birdir aslında ki öyledir. Fazla analiz etmek size huzursuzluktan başka hiçbir şey katmaz. O yüzden akışın içinde kalıp aklın yoluyla bence gitmek çok daha mantıklı olacaktır. Ama tabii ki ikizlerin bu hava grubunun yarattığı ortam size bu şekilde yansıyor olabilir. Çünkü sizin komşu burcunuz ikizler. Çok doğal, çok normal. Ne diyelim? Sabır diliyorum ya. Nedense öyle geldi içimden. Boğa ve yükselen boğalara bu dönemde sabır dilemek geldi içimden. Allah kolaylık versin boğa ve yükselen boğalara. Evet.
Güneş dolunayın kendilerinde gerçekleştiği ikizlere geldik. Cebrail'den onlu, yani bir değnek onlusu. Her ne kadar Mars onlarda retro olsa da demek ki harekete geçmeleri gerektiğini söyledi kartlar. Ama bir kararsızlık onlarda da var. Bir önünü görememek. Aslında yardıma muhtaçlar belki de ikizler ve yükselen ikizler. Meleklerden yüklerini hafifletmeleri için yardıma almaları gerekiyor. Belki çok fazla çalışıyorlar. Belki başkaları için fazla, başkalarını mutlu etmek için fazla çabaları var. Burada biraz daha kendinize odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Sen gerçekten, burada ben aklı çok fazla gördüm. Yani sen gerçekten akıl sağlığını yerinde tutabilmek için ya da iyileştirebilmek için, kendin için ne yapıyorsun diye sormak istiyorum ikizler ve yükselen ikizlere. Bırak başkaları kendi işlerini kendileri halletmeye çalışsın. Sorumluluk alma demiyorum ama gereksiz sorumlulukları es geçmeni tavsiye ediyorum. Dua kanalında olmanı tavsiye etti buradaki kart aynı zamanda. Ama artık önünü görmeye ve yol almaya ihtiyacın olduğunu düşündürdü bana bu dolunayın etkisi. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için ne diyecek bakalım kartımız. Allah Allah, komşu burçlar aynı enerjileri verdiler genelde. Cebrail'den dokuzlu, yani burada da bir değnek dokuzlusu var. Burada biraz kendini yalnız hissediyor olabilir yengeç ve yükselen yengeçler. Çabalarının tam istediği sonuca çabalarıyla çok istedikleri sonuca ulaşamadıklarını, bazı kişiler tarafından es geçildiğini, görmezden gelindiğini hissediyor olabilir. Kararlı olmaya devam et ve ilerle diyor. Her olasılık için hazırlıklı ol. Evet. Belki bazı konularda çekimser kalman gerekiyor. Çok fazla aksiyon sana iyi gelmiyor olabilir bugünlerde. Biraz ortada bırak mevzuları diye ben bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Her şeye sen atlama.
Yani ikizlere söylediğimi de burada sana da söyleyebilirim. Bırak işlerini halletmek isteyenler kendileri işlerini halletsinler. Biraz seyirci kalman senin için çok daha iyi olabilir. Kendine odaklanman, kendini tamamlanma enerjisi içerisine alman gerekiyor. Dolunay bunu destekliyor dedi kartımız. Evet, aslan ve yükselen aslanlara ne diyecek bakalım. Aslan ve yükselen aslanlarda Mikail'den altılı. Burada bir hava enerjisi çalıştı. Bir kılıç altılısı çalıştı. O tünelin ucunda ışık var diyor. Onu bir rahat nefes almak için kullanmalısın. Yeni planlar yapmalısın veya yer değiştirmelisin. Aslan ve yükselen aslanlar için belki bir taşınma, belki iş yeri değişikliği, belki iş değişikliği, belki bir partner değişikliği bu dönemde iyi gelebilir. Eğer böyle bir şeyin niyetinde iseniz ya da böyle bir olayın içindeyseniz korkmayın. Endişelerinizi bir kenara bırakın. Bu konu, bu değişiklik ya da alacağınız bu yol size çok çok iyi gelecek. Aslan ve yükselen aslanlar kartımız böyle söyledi. Bakalım Başak ve yükselen Başaklara ne söyleyecek? Evet, Başak ve yükselen Başaklara da karar vermesi gerektiğini söyledi. <laughs> Burada da bir hava enerjisi çalıştı ve kılıç ası, Mikail'den as. Muhteşem bir fikir var ortada. Yoldaki bütün tümsekleri aşmaya, başarıyla bunları aşmaya hazırsın. Bunları bir engel olarak görme. Başkalarıyla olan iletişiminde de güçleneceksin. Güçleneceğin bir dönemdesin. Bence çok sağlam ve çok sağlıklı bir karar verme aşamasındasın Başak. Bunu iş anlamında da veriyor olabilirsin, ev anlamında da veriyor olabilirsin, birliktelik anlamında da veriyor olabilirsin. Belki evleneceksin, belki boşanacaksın. Yani bu ille de hani dışarıdan olumsuzmuş gibi gözüken aslında karar verilmesi sağlıklı olan konulardır. Yani bir boşanma ya da bir ayrılık ya da bir yerden vazgeçmek, başka bir yere gitmek her zaman olumsuz olarak nitelendirilmemeli. Kararsızlıktan kurtulup bir karar veriyor olmak çok çok önemlidir. Burada bir kararın arifesinde olduğunu ve bunu tamamlaman gerektiğini söyledi Başak ve yükselen Başaklara kartımız. Evet, terazi ve yükselen terazilere ne diyecek bakalım.
Ariel'den beşli. Burada bir tılsım beşlisi çalıştı arkadaşlar. Tılsım beşlisini ben aslında bazen çok da sevmiyorum. Çünkü bolluğu, bereketi var olan güzelliği, zenginliği göremeyen bir profil yansıtabiliyor profili. Projelerini yalnız gerçekleştirmen gerekmiyor. Yardım yakınında. Olumsuz düşünceler ve kendini gerçekleştiren kehanetler yaratma diyor. Yani burada benim başıma kötü şeyler geliyor, bunları yaşıyorum, bunlar oluyor, bereketim yok, yok işte sevgilim olmuyor, işte başlıyorum ayrılıyorum, işte para istediğim gibi gelmiyor, işte işimi tutturamıyorum gibi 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 bir yığın bir yığın cümle senin gerçekliğini yaratmana sebep oluyor terazi ve yükselen teraziler. O yüzden bu dönemde cümle yapına çok dikkat et. Ve bu konuda da aslında pozitif yaklaşımda bulunan insanları çevrene çekmeni ve onlarla birlikte yol almanı tavsiye etti kartımız. Terazi ve yükselen terazilere. Evet, şimdi akrep ve yükselen akreplere ne diyecek bakalım. Yeni yıla doğru giderken güzel bir kart. Kader çarkı. Yeni başlangıçlar. Ertelemelerin sonu. Neyi ertelediysen bugüne kadar o Jüpiter'in gevşekliği vardır bu kartta. Ona artık bir son vermen gerektiğini söylüyor. Bence bilgelik yolunda da ilerleme kaydedeceksin. Mutluluk vadeden bir yön değişikliği. Hayatında majör anlamda bir yön değişikliği olacak. Bu eğitim anlamında olabilir. Yani ne bileyim sanatsal bir eğitim alıyorsundur da artık gidip aşçılık öğrenmek istersin. Ya da iktisat işletme ile alakalı bir işte çalışıyorsundur da işte gidip güzellik uzmanı olmaya karar verirsin gibi gibi. Hayatında bayağı majör bir yön değişikliğine karar vermen, belki de bugüne kadar kararsızdın, sana çok iyi gelecek diyor. Ve yeni bir şeylere başlaman gerekiyor. Bu dolunay seni yeni bir şeylere başlaman için tetikliyor. Bir şeyleri belki de bugüne kadar erteledin. İşte YouTube kanalı açacaktın, açmadın.
Ya da işte bir internet sayfası açıp işte e-ticarete başlayacaktın, başlamadın. Bunları artık yapman gerektiği konusunda seni destekliyor akrep ve yükselen akrepler. Şans senin olsun çünkü bu bir Jüpiter kartıdır. Sana inanıyorum, en doğrusunu yapacağını düşünüyorum akrepçim. Evet, yay ve yükselen yaylara ne diyecek bakalım kartımız. İsrafil'den Uşak. Bir saraylı kartı çıktı. Kupa prensi de diyebiliriz. Kibar, aşk dolu, rüya gibi açık, açık yürekli bir kişinin hayatına girme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledi. Yeni bir duygusal durumun arifesinde olabilirsin. İlişkilerde veya sosyal davetlerle ilgili böyle bir faaliyet sana yeni kazanımlar yaratabilir. Ve bugünlerde ne hissediyorsan ve ne söylüyorsan bunların yaratımının içinde olabilirsin. Ben bir yükselen yay olarak yani kurduğum cümlenin bir dakika sonra gerçekleşiyor olmasına artık şaşırmamaya başladım. Bugünlerde evet öyle bir muazzam bir sezgi gücü var. Yay ve yükselen yayların. Güneş de çünkü yayda ve Jüpiter'den de aldığı etkiyle gerçekten yay ve yükselen yaylarda böyle bir etki. O zaman diğer cümlelere de inanıyoruz. O zaman güzel, minik, çok böyle ne diyelim haldır haldır yaldır yaldır başlamayan ama minik minik güzel adımlarla başlayan bir ilişki gözüküyor yay ve yükselen yaylara. İlişkisi var ise bu ilişkisinde çok güzel ne diyelim hoş vakitleri müjdeliyor ya da güzel birliktelikler, ortaklıklar, arkadaşlıklar veya iş ortaklıkları söz konusu olabilir dedi yay ve yükselen yaylara bu kartımız. Evet, sırada Oğlak var. Oğlak ve yükselen Oğlak'a ne diyecek bakalım. Oğlak ve yükselen Oğlak'a en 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 güzel kartlardan biri çıktı. 19 Güneş. Yaşamın muhteşemliğinin içerisindesin Oğlak.
Olumlu düşünmen gereken, gücünle her şeyi başaracağın, yaratıcılığının üst noktada olduğu, ilham veren bir takım projelerin içinde olacağın ve zafer kazanacağın bir dönemdesin. Güneş geldiyse, güneş kartı geldiyse bu 12 burcun arasında en şanslı olan sensin demek ki. Şu an ne istiyorsan, Oğlak ve yükselen oğlaklara söylüyorum. Ne istiyorsan, neyi hedefliyorsan, neyin sana iyi geleceğini ve seni geliştireceğine inanıyorsan hiç beklemeden koş, git, yap. Hepsi sana bolluk, bereket, şans ve ihtişamla geri dönecek diyebilirim. Kova ve yükselen kovalara ne diyecek bakalım kartımız. Evet, kova ve yükselen kovalara da bir Cebrail'den altılı değnek altılısı geldi. Tebrik ediyoruz. Muhteşem bir zaferin içerisindesiniz. Yeni bir projeyi belki seçtin, belki bir şeyleri artık zamanladın ama ödüllerini gani gani alacağın, toplum tarafından kutlanacağın ve projelerinin içindeki sana doyum veren <laughs> unsurların farkında olacağın bir dönemde, dönemin içerisindesin kova ve yükselen kovalar. Değnek altılısı güzeldir. Tam bir zafer kartıdır. Zaferin hayırlı uğurlu olsun. Sana aşk ile, bereket ile, bolluk ile, huzur ile, sağlık ile gelsin diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Evet, balık ve yükselen balıklara şu aradaki kartı çekmek istedim. Evet, balık ve yükselen balıklara da bayağı ateş enerjisi çalıştı farkındaysanız. Ona da Cebrail'den kral geldi. Cömert, ilham veren, etkileyici ve azimli bir kraldır bu. Balık ve yükselen balıklar kendilerini bu dönemde böyle hissediyor olabilirler. Büyük resme iyi bakıp buradan bir takım çıkarımlar elde edecekler bence. Detayları başkalarına bırakın diyor. Siz diyor çünkü yönetici konumundasınız. Siz artık bir idareci konumundasınız. O yüzden ufak tefek ayrıntılarla ilgilenmeyin. Deneyimlerinizde deneyimleriniz diğerlerinin başarıları için öncülük ediyor. Ve birilerine gerçekten ilgilenmeniz gerektiğini söylüyor. Bu duygusal anlamda da olabilir, sektörel anlamda da olabilir. İlgiyi Başarı yolu gösterircesine yönlendirmeniz, kendinizi o şekilde konumlandırmanız gerekiyor. Balık kızlarımıza böyle hoş bir, ne diyelim, partner çıkabilir. Balık erkeklerimize de bu enerjinin içinde olup hareket etme ihtimali verebilir bu kartımız. Peki bunlara teşekkür ettim. Eril dişil kartı açmak istemiyorum ama bir de ilişki açılımı açmak istiyorum. Bakalım ilişkilere neler söyleyecek bu kartlarımız bu dolunayda. Evet. Bunlar kızlarımız olsun. Bunlar da oğullarımız olsun, erkeklerimiz olsun. Evet. Kızlarımız bayağı bekliyorlar. Yani ümit ediyorlar ama kendilerinin motive etmeleri gerektiğinin farkındalar. Sanki erkek tarafı kız tarafından motivasyon bekliyor bir ilişkiye başlamak için ya da var olan ilişkiyi daha iyi hale getirebilmek için. Şu an karşı taraftan motivasyon bekliyor gibiler. Bekledikleri, ümit ettikleri şeye ulaşmak onların artık ideali olmuş durumda. Peki erkek tarafı ne yapıyor? Onlar da gerçekten bekliyorlar ve çok büyük hayaller kuruyorlar. Çok enteresan. Yani karşılıklı bir bekleyiş var ve burada iki tane 7 sayısı var. Burada hayalperestlik çok fazla çalışmış. Özellikle erkek tarafında. Çok fazla hayal ama eyleme geçememek sanki söz konusu olmuş duygusal anlamda. Lakin böyle ışığı gördüğü an savaşmaya hazır bir ruh var diye görüyorum burada. Aranızda gerginlikler, çekişmeler oldu ise eğer soğutma dönemindesiniz muhtemelen ki bunu böyle geçirmeniz sizin için sağlıklı olacak. Henüz birleşemedi iseniz eğer bu süreç biraz uzayabilir. Özellikle erkek tarafından belki de geçirilmesi gereken bir dönem var, atlatılması gereken bir dönem var. Ama bu dönem atlatıldıktan sonra sizin için gerçekten savaşmaya hazır bir eril enerji var. Kızlarımıza müjdeli haberi vereyim. Peki sonuç ne verir? Sonuç şu an çok da mutlu olmayan ama her şeyi idare edebilecek ve mantıkla bu işi sürdürebilecek bir dişil enerjinin ne diyelim idaresi altında gidecek olan bu ilişki tamamen dişil enerjinin sabrına kalmış durumda. Sabırla bekler iseniz tabii ki muradınıza ereceksiniz demek istiyorum. Evet, güzel açılımlar oldu. Biraz rahatsız olduğum için canlı yayın yapamadım. Bu şekilde sizinle bu dolunayda beraber olmayı tercih ettim. Kendinize çok iyi bakın. Şans, bereket, aşk, güzellikler getirsin bu dolunay. Hepinizi çok seviyorum. İlginiz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomun altına en az 3 kelimeden oluşan bir yorum yazarsanız beni biraz yukarıya taşımış olursunuz. Sanırım ben bunu hak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.